Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Siz de sağ olun. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz. Bugün Türk milletinin kaderine yeniden yön verdiği, tarihimizin en büyük dönüm noktalarından birinin yıl dönümünü, son ve ebedi büyük devletimiz Türkiye Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz ikinci yıl dönümünü kutluyoruz. Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, binlerce yıllık devlet geleneğimizin, asaletimizin, cesaretimizin, bağımsızlık tutkumuzun ifadesidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları o karanlık günlerde milletimizin içindeki ışığı, tükenmez umudu bir kez daha harladılar. Yokluk içinde bir varoluş mücadelesi verildi. Her şeyin bittiğinin sanıldığı anda küllerin altından bir millet yeniden doğruldu ve ayağa kalktı. Bugün işte o günün yüz ikinci yılıdır. O gün yakılan meşale bugün hala bu topraklarda her birimizin kalbini ısıtmakta ve yolumuzu aydınlatmaktadır. Bu meşalenin kıvılcımı Malazgirt'te, koru Çanakkale'de, alevi Sakarya'da ve Dumlupınar'da yandı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte de meşale Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak taçlanmıştır. Değerli hemşehrilerim, bu topraklarda bizler bin yıldır sadece var olmadık. Her defasında yeniden badireleri atlatarak ayağa kalktık. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti kuran irade, milli mücadele kahramanları, işte sapasağlam o bin yıllık iradenin devamıdır. O günden bugüne kadar nice fırtınalar, nice karanlık zamanlardan geçtik. Ama her sabah doğan güneş gibi yeniden doğduk. Çünkü bu milletin kalbinde korku değil, iman vardır.
Çünkü bu milletin damarlarında her zorluktan sonra yeniden diriliş azmi vardır. Bugün bize düşen Cumhuriyet'in bu emanetini taşımakla yetinmek değil, onu daha ileriye taşıyabilmektir. Değerli gençler, bugüne kadar olanlar bize emanetti. Geçmişimizden, ecdadımızdan, atalarımızdan emanet. Bundan sonrasını siz inşa edeceksiniz. Cumhuriyetimizin ikinci asrını, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koyduğu vizyonla, Türkiye Yüzyılı vizyonuyla, eğitimde, üretimde, bilimde, teknolojide, kültürde, sanatta, sporda, adalette ve dünyaya örnek olan insanlığımızda ve vicdanımızda en önde olma gayretiyle siz inşa edeceksiniz. Bu yüzyıl gençliğin, emeğin, bilimin, inancın, başarının, adaletin ve merhametin yüzyılı olacaktır. Bu yüzyıl Anadolu'daki bininci yılımızın yüzyılı olacaktır. iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedefleriyle geleceğe kök saldığımız, devletimizi tarif ederken kullandığımız son ve ebedi devletimizin şahlanış yüzyılı olacaktır. Bugün bizler pencerelerimizden geleceğin Türkiye'sine bakıyor, gençlerimizin gururla yaşayacağı büyük bir medeniyetin taşlarını döşüyoruz. Bugünün penceresinden geleceğin büyük Türkiye'sini seyrediyor, onun hayalini kuruyor, onun planlarını çiziyoruz. Sevgili gençler, sizler bu cumhuriyetin en kıymetli emanetçilerisiniz. Bilimle, inançla, ahlakla ve çalışkanlıkla bu mirası yükleneceksiniz. Siz geleceğin yöneticileri, geleceğin mirasçıları değil, devletin ve cumhuriyetin teminatı, istiklalimizin ve istikbalimizin devamısınız. Rize, Cumhuriyetin değerlerini yaşayan, üretkenliğiyle, gayretiyle ve yetiştirdiği değerlerle ülkenin yüz akı şehirlerden bir tanesidir. Bizler bu bayrağı her zaman Rizeliler olarak ileriye taşımaya, ülkemizin hedeflerine katkıda bulunmaya kararlıyız ve bu yolda çalışmaya her zaman en ön safta devam edeceğiz. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılında Ülkemizin her karış toprağında olduğu gibi şehrimizde de bu inançla, bu azimle, bu gayretle ve bu coşkuyla Cumhuriyet kutlamalarını gerçekleştiriyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal ve milli mücadele kahramanlarını, silah arkadaşlarını, vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Ve Cumhuriyet Bayramımızı, Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını ebedi yüzyılları kutlayacak bir kapı olması dileğiyle tebrik ediyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Olur da düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma anam. Olur da düşersem hilal uğruna, bağrına taş bas da ağlama. Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma anam.